Ramazan ayında cinler, ifritler cehennemin kat kat altında zincirlenmiştir. Bilenlerimiz vardır ki Ramazan ayında kötü cinler sıkı sıkı bağlanır, kişiye musallat olan cinler varsa ortadan kaybolur. Geceleyin sizi rahatsız eden kötü varlıklar Ramazan ayı sayesinde bir ay boyunca sizi rahatsız etmeyeceklerdir. Ramazan geldiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar da zincirlere vurulur buyurulmuştur. Bu da demek oluyor ki bu Ramazan ayı geldiğinde musallatı olan kardeşlerimiz için çok rahat geçecek. Dikkat ederseniz, Ramazan ayının bittiği gece köpekler geceleyin havlar. Köpekler zaten havlar derseniz, olay şundan ibarettir. Köpekler cinleri, şeytanları görür ve Ramazan ayının sonunda o gece köpeklerin hepsi toplanır ve havlarlar boş yere, buna şahit olan çok insan vardır. Bu arada vesvese devam eder Ramazan ayında, o farklı bir boyuttur. Sadece bizlere zarar verecek varlıklar bağlanır, vesvese verilir fakat bu zaten insanın kendi iradesiyle alakalıdır. İnsanlar genellikle Ramazan ayında daha çok ibadet ehli olur, oruç tutmak ister. Zaten hadisi şerifte geçen, merede, kelimesi, şeytanın bir sıfatıdır ve inatçılar, direnenler demektir. Demek ki, bütün şeytanlar değil, en inatçı şeytanlar bağlanmaktadır. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah sizlerle olsun, bu mübarek ayın hatrına kanala abone olursanız çok sevinirim.